Köyden bolca nane gelmişti. Dün gece böyle bu şekilde bıraktım. 1-2 saat boyunca şöyle ağzı açık kaldılar. Daha sonra da şöyle üstünü kapattım. Sabaha kadar harika bir şekilde kurumuşlar. Şimdi hepsini alıyorum. Aslında maydanozu da böyle yapmayı düşünüyorum. Bir sürü de maydanozum var. Dolaba birazcık kıyıp dolaba koydum. Ama bundan sonra bu şekilde de yapabilirim. Gayet güzel kuruyorlar çünkü. Sizce de maydanozu da yapsam olur mu? Şu anda çok yağmurlu ve kasvetli bir hava var ama gördüğünüz gibi hemen nanelerimizi kuruttuk. Bu şekilde de ayıklıyorum. Bunları da kenara ayıklıyorum. Daha sonradan çay olarak demleyebilirim. Hemen şöyle yapın. Zaten kuruduğu için kolayca çıkar. Bu saplarını da kış mevsiminde çayını demleyerek şifa niyetine nane, limon kaynatarak tüketebilirsiniz. Onun için çöpe atmayın. İsterseniz bu şekilde sıyırarak alın, temizliğini yapın. İsterseniz de tamamen şöyle bolca elinize alıp ovalayabilirsiniz. Ama böyle yaptığınızda biraz sap kısımlarından mutlaka gelecektir. Yani tamamen yaprak olsun istiyorsanız bir önceki gibi sıyırma şekliyle yapın. Böyle yaptığınızda bakın şu sap kısımlarından mutlaka kırılıp içine dökülecektir. Onun için ben en başta şöyle sıyırarak yapıyorum. Daha sonradan böyle ovalayacağım. Bu şekilde bütün yapraklarından ayırıyorum. Daha sonradan böyle ovalayıp kurusunu döktüreceğim. Böyle yapıp daha sonra hepsini elekten de geçirip bunları ayıklayabilirsiniz ama hiç gerek yok bence. 2-3 iş olmasın. Tamam, böyle ayırın. Daha sonra da şöyle ovalayın. Kavanoza alın. Bizim köyde aslında bu şekilde kullanıyorlar. Bir kavanoza bunu alıyorlar. Yemek yaptıkça üzerine şöyle ovalarlar. O anda hemen kokusu aroması yemeğe çıksın diye ovalar yemeğe katarlar. Hiç bu şekilde yapıp kavanoza almazlar. Çünkü her defasında kavanozu açtığınızda aroması kaçıyor. Onun için böyle de yapabilirsiniz. Bir bütün olarak da bu şekilde de saklayabilirsiniz. Her yemekte bir parça alıp ovalayıp kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce ayıkladım. Yaprakları tamamdır. Şimdi size saplarını göstermek istiyorum. Dediğim gibi malum kış hastalık mevsimindeyiz. Ben de sesimden dolayı özür dilerim. Biraz rahatsızım. Bana da bulaştı. Sapları size bu şekilde siyah gelebilir. Yani bu petekle alakalı bir durum değil. Petekte kuruduğu için değil. Bunlar köyden geldiği için kırmızıydı bunların sapları. Kuruyunca da bu şekilde biraz daha koyulaştı. Bunlar da dünden kenara ayıkladım. Bakın şöyle göstereyim. Sapları yani petekte kuruyunca böyle kararıyor falan diye düşünmeyin. Kendisi zaten köyden geldiğinde kırmızı renkteydi.
Dediğim gibi ben maydanozları da aynı şekilde yapacağım. Şimdi bunları da böyle bir kavanozda saklayıp gerektiğinde nane limon olarak kaynatıp kullanacağım şifa niyetine. Bence yazın kurutmaktansa kışın kurutmak gerçekten daha zaman almıyor ve daha temiz. Mutlaka kışın kurutun. Bolca nanenizi bu şekilde kışın kurutun. Yazın şimdi koyduğunuzda yok böcek geliyor. Balkona koyuyorsunuz ya da ne bileyim eve koyuyorsunuz. O en az böyle 2-3 günde anca kuruyor. Toz oluyor bu arada. Dışarı koysanız böcek geliyor, sinek konuyor derken böyle hemen gece koydum, sabah 9'da böyle bu şekilde gördüğünüz gibi hemen kavanoza alacağım. Bence kışın petekte kurutması daha iyi yazın kurutmaktansa. Çay hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet de güzel, lezzetli, şifalı bir çay. Size bir şey söylemek istiyorum. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi yapraklar çok çabuk kurudu ama sapları çabuk kurumadı. Yani biraz şöyle ellediğinizde bazıları, hepsi değil ama bazıları bakın yumuşak hemen şekil alıyor. Bunun böyle olmaması lazım. Yani bunun tamamen kuruduğuna emin olun ve kurutun. Ben bunu bu şekilde size göstermek amaçlı böyle aldım kaba ama bunu birazcık daha kurutacağım. Bu şekilde böyle koyacağım. Güzelce kurusun. Kuruduğuna emin olduktan sonra ağzını kapatacağım. Kullanıma hazır bir şekilde kenarda duracak. Buna dikkat edin ki yoksa küflenme yapabilir nemli olduğu için, tam kurumadığı için.